Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugünkü konumuzda size gözün nasıl hareket ettiğini göstereceğiz. İnternetten bulmuş olduğumuz düz bir GIF resmi alıp onu gözü kapatıp açacağız. Öncelikle bunun için Image Reader'ı kullanmamız gerekiyor. Adobe Photoshop'ta böyle bir sürüm olmadığı için Adobe şirketi bunun yan versiyonu olan Image Reader'ı piyasaya sürmüştü ta 2003 yılından, 2002 yılından beri hatırlıyoruz. Şimdi bunu kapatıp açacağız gözünü. Nasıl yapacağız? Öncelikle şunun şu halini alıyoruz. Bir de Photoshop'ta bunun bu resmi alıp uyarlayıp kapalı bir göz yapacağız. Yani dolayısıyla bu gözü bir açıyoruz masa üstünden şu şekilde. Açtık. Şu gözü bir kapatalım. Öncelikle nasıl kapatacağınızı biliyor musunuz? Bilmiyoruz. Şimdi şuradan en kısa yolunu yapacağım ben size. Sadece hareketli resmi yapacağım. Çünkü burası konuyla alakalı değil. Olmadığı için şey yapmayacağım. Şimdi şunu seçiyoruz. Şuradan şunu seçip şöyle gözü bir kapatalım. Şuradan seçiyoruz. Şu şekilde. Şu gözü bir yok edeceğiz öncelikle arkadaşlar. Daha sonra ben size nasıl yapılacağını göstereceğim. Hayretler içinde izleyeceksiniz. Çünkü Photoshop böyle bir program. Hakikaten insanın inanası bile gelmiyor. Bunu yaparken biraz da böyle lafın gelişi şeyler konuşalım dedik. Şimdi şurayı seçtik. Şuraya kadar aldık. Buradan sonrası şuna ait. Şunu büyütelim. Şu şekilde. Şu şekilde yapalım. Bitirelim şurayı bir. Daha sonra size nasıl olacağını göstereceğim. Şimdi şurayı şu şekilde aldık. Tabii bunu profesyonelce yapmak için biraz daha uğraşmak gerekiyor. Ben kısa yoldan yapıyorum. Yani direkt siz sevgili değer arkadaşlarımıza göstermek için. Şimdi şunu şu şekilde aldık. Şu anda hiç göz bile yok. Şimdi biz buraya öncelikle internette bulduğumuz resim olduğu için reklam var, onu da silelim. Şimdi biz buradan masa üzerinde İsmini değişiyoruz ki bir daha aynısını almasın. Tutup bunu şuraya alıyoruz yine. Şimdi şuradaki göz kirpikler var. Şu kirpikleri şöyle bir şuradan bir alalım. Değil mi? Alalım. Şimdi şunu şu şekilde alalım bir. Daha sonra şu kısmı şöyle şuradan bir keselim. Şuradan kestik. Kestikten sonra şunu alıyoruz, seçiyoruz. Shift'e basarak şöyle yapıyoruz. Tıklıyoruz, tıklıyoruz, tıklıyoruz. Böyle yaptık. Daha sonra şurayı da yapalım. Şurayı çıkaralım. CTRL Alt B tuşuna basıyoruz. Şuradan bir yapıp Delete'a basıyoruz. Daha sonra şunu şöyle bir şuraya koyalım. Daha sonra Ctrl T tuşuna basıp şunu bir ters çevirelim. Arkadaşlar şurayı silgi yoluyla biraz silelim. Tabi simli silelim. Direkt silmek olmaz. Uğraşmayacağım, yani pek fazla uğraşmaya vaktimiz olmadığı için sizlere bu şekilde anlatacağım. Tabi siz bunu istediğiniz farklı şekillerde yapabilirsiniz. Bir gülü alıp gülü açıp kapatabilirsiniz. Yani istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Şimdi biz bunu böyle yaptık. Şöyle. Şuraya biraz siyahımsı renk verelim ki hani amatörlük olmasın yani işin içerisinde. Şimdi şuradan şunu tıklıyoruz. Hafiften şuradan grimsi rengi seçiyoruz. Şuradan netliğini düşürüyoruz. Şuradan da düşürüyoruz. Daha sonra şuradan sağ tıklayıp şöyle bir şey yapıyoruz. Şura biraz az oldu rengi. Ağırlaştıralım biraz. Şöyle. Şu şekilde. Arkadaşlar bunu yaptık. Şimdi bize lazım olan şey bunu kaydediyoruz. Aynı şekilde PSD olarak değil tabi. Hatta bunu şu şekilde Image Reader'a da dönüştürebiliyoruz direkt uğraşmadan. Bunu aldık. Daha sonra orijinal resmimizi alıyoruz.
Daha sonra şu layer'ı birleştiriyoruz. Şu layer'ı de atıp tutup şuranın içerisine atıyoruz. Şuradan iki up seçiyoruz. Şunu şöyle yaptıktan sonra şuradan öncelikle arkadaşlar şunu yapmaya gösterecektim. Burası göstereceğim yer olduğu için. Şu anda iki up olarak optimize diyelim. Şuradan şunun bir kopyasını alalım şu şekilde. Ons diyoruz. Şunu şuraya basarak kopyasını alabiliyoruz. Bir de bu, 2'de mesela şunu yapalım. 2'ye şunu alalım. Şuradan dakikasını seçiyoruz. Kaç saniyede değişsin diye. 1 saniye olsun. İmajını seçtik tabii ki. Şu şekilde yaptık. Şuradan layer üzerinden yapıyoruz. Daha sonra 3'e yine aynısını yapalım. Şöyle. 4'e de 2'nin kopyasını alalım. Daha sonra şuradan playlatalım. Şuradan şuna zaman ayarı yapmadığımızdan dolayı şuradan 1 sec diyelim, 1 saniye diyelim. Şuna da 1 saniye diyelim. Play diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pek fazla uğraşamamamıza rağmen güzel bir şeyler ortaya çıkarmaya çalıştık. Size resmin nasıl hareketli hale getirilebileceğini göstermeye çalıştık. Bunu File'dan Save As diyerek kaydedebiliyoruz. Daha sonra bunu farklı şekilde, bunu PSD olarak kaydetmek için onu kullanıyoruz. File deyip Save Optimize As diyoruz. Şuradan GIF olarak kaydediyoruz tabii ki. Ya da HTML de olabilir. Tabii bu HTML pek fazla şey olmuyor. Şuradan herhangi bir isim yazıyoruz. Masa üstüne kaydediyoruz. Kaydettik. Masa üstümüze geliyoruz. Şuna çift tıklıyoruz. Bekliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi resim hareketli hale geldi. Ben burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir dahaki konumuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla. Arkadaşlar selamun aleyküm.
Bugünkü konumuzda size gözün nasıl hareket ettiğini göstereceğiz. İnternetten bulmuş olduğumuz düz bir GIF resmi alıp o gözü kapatıp açacağız. Öncelikle bunun için Image Reader'ı kullanmamız gerekiyor. Adobe Photoshop'ta böyle bir sürüm olmadığı için Adobe şirketi bunun yan versiyonu olan Image Reader'ı piyasaya sürmüştü ta 2003 yılından, 2002 yılından beri hatırlıyoruz. Şimdi bunu kapatıp açacağız gözünü. Nasıl yapacağız? Öncelikle şunun şu halini alıyoruz. Bir de Photoshop'ta bunun bu resmi alıp uyarlayıp kapalı bir göz yapacağız. Yani dolayısıyla bu gözü bir açıyoruz masa üstünden şu şekilde. Açtık. Şu gözü bir kapatalım. Öncelikle nasıl kapatacağınızı biliyor musunuz? Bilmiyoruz. Şimdi şuradan en kısa yolunu yapacağım ben size. Sadece hareketli resmi yapacağım. Çünkü burası konuyla alakalı değil. Olmadığı için şey yapmayacağım. Şimdi şunu seçiyoruz. Şuradan şunu seçip şöyle gözü bir kapatalım.